Abi ben Köksal babanın adamıyım. Hapisten yeni çıktım. Doğa abi beni tanıyor. Ben onunla konuşmaya geldim valla. Abi vallahi beni tanıyor. Bir yanına gitsek şey yapacak. Tanıyacak beni. Abi sen... Doğa abi beni tanıyordu gerçekten.
Gel gel.
Ben Köksal babanın adamıyım.
Gel.
İçeriden yeni çıktım abi.
Usta.
Söyle.
Bak burada abiyi görmek isteyen böyle bir şey var.
Hayırdır?
Abi ben Köksal babanın adamı... Abi. Abi.
Gürültü yapma. Tamam.
Abi ben Doğa abi...
Abicim. Hurşit miydi?
Haşmet abi.
Hurşit. Sana sessiz ol dendi mi abicim? Hah, tamam aferin Hurşit.
Haşmet abi.
Şimdi. Burayı herkes bilmez. Sen nereden buldun?
Köksal baba söylemiş.
Köksal babanın adını ağzına destursuz alma. Alma.
Doğa abi beni tanıyor ama abi.
Ben niye tanımıyorum seni lan? Ha? Niye geldin?
Yanınızda çalışmaya.
Boş silah. Korktun mu Çen? Ha? Korktun mu? Korkma.
Yeter. Rahat bırak adamı Guri. Hoş geldin. Geçmiş olsun babamın emaneti.
Keşke daha sık gelsen. Yüzümü tek güldürenim sensin be evlat.
İşler biraz yoğun baba. Sürekli yurt dışına gidiyorum. Cihangir Bey Dimitri'nin ipini çekecek. İş bende.
Seni sahaya mı gönderiyor?
Sorumluluk veriyor. Benimle ilgili büyük planları var.
Bilirim ben onun planlarını.
Anlamadım baba.
Dikkatli ol. Saha işlerine çok fazla bulaşma evlat.
Baba, 20 yıl önce bıraktığın çocuk değilim. Cihangir Bey bana güveniyor. Yaptığım işlerle gurur duyuyor.
Neyse. Bak ne diyeceğim. Burada Haşmet diye bir çocuk var. 3-5 aya çıkacak. Elim ayağım oldu benim burada. Benden sana emanet olsun. Çıkınca onu yanına al be evlat.
Alırız da daha aylar var. Niye şimdi söylüyorsun?
Ne bileyim, aklımdayken söyleyeyim dedim işte.
Baba benim kalkmam lazım. Aile yemeği var. Cihangir Bey bekler. Bir isteğin var mı baba?
Var. Kurban olduğum. Daha sık gel evlat. Daha sık gel.
Gelir. Babamın son görüşümdü. Neyse. Ne yapacağız şimdi seni? Ramo ile aran nasıldı hapiste?
Abi Köksal Baba senden başka bir şey düşünmüyordu. Beni de tembihlemişti. Sanki onun yanında korkudan duruyormuşum da Ramo'ya yaklaşmak istiyormuşum gibi davrandırttı. Ben de sözümü tuttum. O rahmetli olunca da Ramo'nun yanına sığındım. Numaradan ama. Aramız iyidir yani. İşinize yararım abi.
Yaramazsın.
Ama onun yanında yararsın.